Hayatımızı kurtaran o ellerin aslında sessizce yardım için uzandığını hiç düşündünüz mü? Bugün işte tam da bunu konuşacağız. Şifanın o pek görünmeyen bedeline, yani hekimler arasındaki o endişe verici depresyon oranlarını ve elimizdeki veriler bu gerçeği tüm çıplaklığıyla gözler önüne seren çok önemli bir araştırmadan geliyor. İşte konunun ciddiyetini tek bir rakamla özetleyen an bu. Düşünün, iki bin on sekizde Bursa'daki acil servis hekimleriyle bir araştırma yapılıyor ve sonuç, katılanların yarısından fazlası, yüzde elli iki nokta altısı en azından hafif düzeyde depresyon belirtileriyle mücadele ediyor. Bu şu demek, herhangi bir hastanenin koridorunda size yardım eden iki doktordan bir tanesi kendi içinde çok büyük bir savaş veriyor olabilir. Tablo gerçekten de çok düşündürücü, hatta ürkütücü. Peki ama neden bu kadar yüksek bir oran? Aslında cevap araştırmanın kendi içinde gizli. Bakın ne diyor? Acil servisler, doğası gereği kaotik, kalabalık ve sürekli stres altında hizmet verilen yerler. Yani orası sadece bir iş yeri değil, adeta hiç durmadan çalışan bir kriz yönetimi merkezi gibi. İlk bölümümüz endişe verici bir teşhis. Hadi şimdi bu rakamların biraz daha derinine inelim, ardındaki insan hikayelerine ve bu teşhisin detaylarına daha yakından bakalım. Bu analizimizin temelinde Uludağ Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde yapılmış gerçekten çok cesur bir uzmanlık tezi var. Bu çalışma aslında temel bir sorunun peşine düşüyor. Hekimleri bu kadar yıpratan sosyodemografik ve psikolojik faktörler tam olarak neler? İkinci bölüm, kaosun içinde. Peki, bir acil servisi bu kadar yoğun bir baskı merkezine dönüştüren şey ne? O kaosun içinde neler yaşanıyor? İşte bu liste baskının ne kadar çok katmanlı olduğunu gözler önüne seriyor. Bir tarafta bitmek bilmeyen hasta trafiği ve her an kritik kararlar verme zorunluluğu var. Diğer tarafta da bu temponun özel hayata, aile hayatına yansımaları ve maalesef bu denklemin en acı parçalarından biri de iş yerinde yaşanan şiddet. Araştırma da zaten tam olarak bunu söylüyor. Tüm bu faktörler bir araya gelince depresyon riski tehlikeli bir şekilde artıyor. Üçüncü bölüm. Depresyonu anlamak. İyi ama depresyon derken tam olarak neden bahsediyoruz? Şimdi bu özel ortamdan bir anlığına çıkıp durumun kendisine biraz daha klinik bir gözle bakalım. Şunu netleştirelim. Depresyon sadece üzgün olmak demek değil, çok daha fazlası. Bu kalıcı bir düşük ruh hali ve eskiden keyif aldığınız şeylere karşı tam bir ilgisizlik durumuyla seyreden, karmaşık nedenleri olan tıbbi bir bozukluk. Peki depresyonun kökleri ne kadar derinde? Bilim insanları üç ana faktörün altını çiziyor. Birincisi genetik yatkınlık. Yani aileden gelen bir miras olabilir. İkincisi beyin kimyasındaki dengesizlikler gibi biyolojik etkenler. Ve son olarak belki de en bilineni yaşadığımız büyük travmalar ve sürekli maruz kaldığımız stres gibi psikososyal nedenler. Kısacası bu çok katmanlı ve karmaşık bir durum.
Dördüncü bölüm, araştırma ne buldu? Şimdi o kritik çalışmaya, Bursa'daki araştırmaya geri dönelim. Veriler bize tam olarak ne anlatıyor? Bu doktorlar arasında depresyonu en çok tetikleyen faktörler nelerdi? Bu grafik, durumun ne kadar ciddi olduğunu çok net gösteriyor. Bakın, hekimlerin yarısından azı, yani yüzde kırk yedisi minimal risk grubunda. Geri kalan o yüzde elli iki virgül altılık devasa kesimse hafif, orta, hatta şiddetli depresyon riski taşıyor. Özellikle her beş hekimden birinin orta veya şiddetli grupta olması, sistemin acil bir müdahaleye ihtiyacı olduğunu haykırıyor adeta. Ve işte belki de en sarsıcı tablo bu. Hekimlerin neredeyse tamamı, inanın bu rakamı söylerken bile zorlanıyorum, yüzde doksan üç virgül sekizi iş yerinde sözlü ya da fiziksel şiddete maruz kaldığını belirtiyor. Bu korkunç rakamın karşısında işinden memnun olanların oranının yüzde ellinin altında kalması hiç de şaşırtıcı değil, değil mi? Ve sosyal hayata katılabildiğini söyleyenler ise sadece üçte bir. Bu rakamlar çalışma ortamındaki zehirli atmosferin kişisel yaşamları nasıl yok ettiğinin acı bir kanıtı. İşte araştırmadan çıkan en şaşırtıcı bulgulardan bir diğeri. Mesleğe yeni başlamış, bir yıldan az çalışan doktorların sadece yüzde dört virgül ikisi orta düzeyde depresyon belirtisi gösteriyor. Ama iki ila beş yıl arası deneyimi olanlarda bu oran birdenbire yüzde yirmi iki virgül sekize fırlıyor. Yani kritik nokta şu, yıpranma zamanla ortaya çıkıyor. Mesleğin ilk heyecanı, o ilk idealizm geçtikten sonra biriken stres ve yorgunluk kendini çok daha net bir şekilde gösteriyor. Beşinci ve son bölümümüze geldik. Bakım verenlere bakım. Artık Bursa'daki bu özel çalışmadan yola çıkarak resmin geneline, bu konunun evrensel sonuçlarına bakalım. Bu soru sadece onlara sorulmuş bir soru değil. Bu aslında hepimizin kendine sorması gereken bir soru. Çünkü bizi iyileştirenler yara aldığında bunun faturasını tüm toplum olarak öderiz. Sağlık sisteminin kalitesi, hasta güvenliği, hepsi bu sorunun cevabında gizli. Unutmayalım ki Bursa'da elde edilen bu bulgular aslında dünyanın her yerindeki sağlık çalışanlarının yaşadığı sorunların bir yankısı gibi. Bu tek bir şehrin, tek bir ülkenin meselesi değil. Bu küresel bir yardım çığlığı. Sonuç olarak varmamız gereken yer aslında çok basit. Eğer daha sağlıklı bir toplum istiyorsak, işe en ön safta savaşanları, yani sağlık çalışanlarımızı korumakla başlamalıyız. Çünkü unutmayalım ki onların ruh sağlığı aslında hepimizin sağlığının temel taşıdır. Bu bir seçenek değil, bir zorunluluk.